Merhaba, iyi günler. Bugün bahçemizin otlarını temizleyeceğiz. Ee, zararlı otları zeytinlerin dibinden temizleyeceğiz. Ağaçlara zarar vermesin diye bu şekilde bir hem uğraş oluyor hem de temizlik oluyor.
Bir nevi ağaçların bahar temizliği gibi bir şey oluyor.
Aynen öyle oluyor. Aynen öyle oluyor. Zeytinlerin budağına bakıyorum. Bu çiçekler de güzel. Koparmazlar iyi ama mecbur koparacağız.
Ağaçlarımızın daha çabuk büyümesi için,
İşte bu şekilde.
kendi kökünü salabilmesi için mecburen temizlemek zorundayız.
Çok aynı zamanda zevkli bir iş. Yani tabii sevenler için, sevmeyenlere yorucu gelir. Yorucu.
Herkes kazma kürek sallamayı sevmeyebilir.
Yani kazma kürek işi biraz güç, güç isteyen bir iş.
Zor bir iş.
Bunları temizleyecek ki yazın herhangi bir haşereler e, olsa bile gelmeyecek. Bayağı da büyümüş bu otlar.
Aynen. Gördüğünüz gibi zeytinimizin etrafını sardığı için mecburen temizlemek zorundayız. Eğer temizlemezsek zeytinlerimizin büyümesine engel olabilir.
Aynen.
Bu miniklerimizin bahar temizliği olacak.
Nasıl yapabiliyor mu bari?
Oluyor oluyor. Ellerine sağlık.
Valla anladığım kadarından yapıyorum. Ben anca bu kadar anlıyorum. Ufak, bunlar ufak fidandı. Hepsini diktim, büyüttüm. Bu seviyeye getirdim. Gerisi bakıp büyütmeye çalışıyoruz. Haktan hayırlısı.
Gördüğünüz gibi bu zeytinimizin de etrafını sarmış sarı çiçekli otlarımız. Gönül ister ki hiçbirine zarar vermeyelim ama mecburen temizlemek zorundayız.
Büyük temizlemek zorundayım.
Bir de bulunduğumuz mevki böyle zeytin bahçesinin olduğu bir yer olduğu için, yani dağlık taşlık bir yer olduğu için mecbur çıkıyor yani. Dağda taşta otumuz bitmez biliyorsunuz.
Bahçede mecbur ot olacak. Ot olmaz mı? Şehir mi burası? Dağ var.
Aynen öyle.
Mecbur ot olacak, çöp olacak. Bunlar olmazsa olmaz. Yeterli mi bu kadar acaba?